Transfer Merkez T V'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Ankara'dayız. Çankaya Futbol Kulübü'nü ziyarete geldik. Bir vlog çalışmamız olacak. Çankaya Futbol Kulübü'nün antrenmanını kısaca ziyaret edeceğiz. İzleriz tabii biz. E, videoyu izleriz. Yani daha doğrusu antrenmanlarını izleriz ama e, onlarla ufak tefek, yani oyuncularla biraz röportajımız olacak. Bakalım, güzel bir vlog çalışması yapmaya çalışıyoruz. E, eğlenceli görüntüler çıkarmaya çalışacağız. Evet, antrenmandayız. Ee, Yıldıray ve Aykut bizlerle. İkinizi şöyle arama alayım ben. İkinizi de alabiliyor muyum? Şöyle alamıyorum.
Buradan abi biraz ha.
Aykut senin boyun da çok uzun.
<laughs> Ben biraz şey. Sen biraz da böyle gel abi Yıldo.
Evet, şöyle. Hatta ben sizi şöyle tutayım.
Ha, böyle yan yana da dururuz.
İki e, gol kralı. Bizce gol kralı. Geçtiğimiz sezon elli bir gol mü? Toplam.
Evet.
elli bir gol atmış. E, iki e, kralla beraberim. Bu sezon ikisi aynı takımda buluştu. E, Neden aynı takımda buluştuğunuzu sormayacağım ama aynı takımda buluşmak nasıl bir duygu?
Vallahi yıllardır karşılıklı oynuyorduk zaten biz. Hani hep de bir muhabbetimiz oluyordu Yıldıray'la.
Şöyle yapayım.
İkimiz de aynı toprakların çocuğuyuz. Ee, Karadenizliyiz ikimiz de. Güzel bir tatlı rekabet vardı geçen sene de. Ben açıkçası ben çok mutluyum Yıldıray'la birlikte oynadığımdan. Ee, hem takıma katkı anlamında hem de karakter anlamında çok iyi bir insan. Yani çok keyif alıyorum yani birlikte oynamaktan.
Peki rekabet, geçtiğimiz sezonki rekabetle alakalı sen neler söylersin?
Ya şöyle, e, biz Aykut'un dediği gibi zaten sezon içinde sürekli ufak da olsa haberleşiyorduk. Hatta birbirimize takılıyorduk. Hani benim atamadığım haftalar Aykut da atamıyordu. Mesela burada da öyle bir başlangıç yaptık. İlk üç hafta hani gol atamadık ama yine o golü beraber atmak nasip oldu aynı maçta. Dediğim gibi çok tatlı bir rekabet oldu. Hani ister istemez birbirimizi takip ettik zaten. Ama önce takımlarımızın bireysel hedefleri, sonra kendi bireysel hedeflerimizi düşündük. Yani geçen sene Aykut'un dediği gibi çok tatlı bir rekabet oldu. İyi sayılara ulaştık. İyi sezonları geçirdik kendi adlarımıza. Kardeşim zaten şampiyonlukta yaşadı. Şu an aynı takımdayız. Aynı takımda olduğumuz için de mutluyum. Aykut'la beraber uyumumuz da çok iyi. Zaten karakter olarak söylememe bile gerek yok. Ya dediğimiz gibi yani şu an geçen sene çok tatlı bir rekabet vardı aramızda.
Peki e, Aykut, gol atmak nasıl bir duygu?
Abi gol atmak yani
Şimdi önce şunu sorayım.
İlk üç maç gol atamadın.
Evet.
Oradaki hissiyat neydi? Ve gol attıktan sonraki hissiyat ne?
Ya şöyle, yani forvet oyuncuları için hani gol attıkça daha çok özgüven geliyor. Bir de bize yani özellikle ikimizin geçen sezonki e, üst düzey bir performanstan sonra beklentiler çok yüksekti abi. E, o yüzden biz de hani bizden olan beklenti yani takıma daha çok bence katkı anlamında hani sadece gol atmak değil de golün yanında takıma puan puanlar da kazandırmak önemliydi bizim için. E, ilk üç hafta olmadı. Yani zaman zaman böyle oluyor forvet oyuncularında. Birkaç sene önce de yine olmuştu. Ama e, hatta Yıldıray gol attı. Ben de rahatladım. O atınca dedim zaten ben de atacağım diye.
Aynen.
<laughs> O atınca ben de attım. Çok şükür. Yani abi gol atmak tarif edilemez bir duygu. Hani böyle anlatılacak bir şey değil. Gerçekten çok keyif alıyoruz. Hele kazanınca da takım daha keyifli oluyor. İnşallah hem biz atmaya devam ederiz hem de takımımız kazanmaya devam eder abi.
Yıldıray en çok golü kim atacak?
Vallahi ben Aykut diyorum bu sene. İnşallah ben de ona destek olurum
Aykut şöyle yapayım.
Ben de Yıldıray diyorum abi.
elimden geldiğince. Hangimiz atarsa şampiyon olalım da önemli değil.
Aynen.
Hangimiz çok at.
Ö- Öncelik takımımızın e, şampiyonu.
Oğuzhan atarsa?
Ona da sarıyoruz.
Oğuzhan atarsa hepimiz kaybederiz o zaman iddiayı.
<laughs> Oğuzhan.
<laughs> Aynen.
İnşallah.
Ee, Oğuzhan'ın da geçtiğimiz sezon e, gole katkıları çok fazlaydı. Ee, Oğuzhan'ı da tabii aramıza alalım. Oğuzhan.
Ozi gel.
Süperstarlarımız burada, bana ne gerek var ya?
Ee, Oğuzhan dediler ki e, Yıldıray Aykut atacak. E, en çok golü e, Aykut Yıldıray atacak dedi. Ya Oğuzhan atarsa dedi.
Tebrik ederim abi seni. En doğruyu sen söylemişsin. <laughs> Seni tebrik ederim. Yani doğru söylüyorsun.
İlk golü de sen attın şimdi.
Aynen, ilk golde ben attım ama fark etmiyor. Farkındaysan son hafta işte yine girdiler devreye. Büyük ihtimalle ben yine arkada kalacağım gol konusunda.
Ama on dört asist var şimdi.
İşte benim zaten amacım o. Ben onlara gol attırdıkça mutlu olacağım. İnşallah onlar da gol atacak. Hep beraber biz kazanacağız. İnşallah.
Peki e, şunu merak ediyorum. on bir gol on dört asist yaptın. Ve e, double double deniyor genelde buna. N B A'de double double ya da basketbolda double double deniyor. E, bu rakamlar e, yani seni bu rakamların altında kaldığın zaman ne hissediyorsun? Üstüne çıktığın zaman ne hissediyorsun?
Aynen abi, yani aslında bunu bu sorunun sorulmasını hep istemişimdir. Şöyle, bu rakamlarını zaten şimdi herkes benden beklediği rakamlar. Bunun altında kaldığın zaman ister istemez biraz böyle tekrar o rakamları yakalayacak mıyım, yakalayamayacak mıyım tarzı sıkıntılar oluyor. Ama galibiyet geldiği sürece, takım kazandığı sürece kimse benim asistlerimi, gollerimi konuşmayacak. Eğer şampiyon olamazsak yine kimse konuşmayacak. Ama şampiyon olduğumuzda ben beş asist de yapsam, beş gol de yapsam hep beraber şampiyon olmuş olacağız. Hep, aynen, yani hep beraber katkı sağlayacağız.
Takım birlikteliği.
Yıldıray abi, Aykut gol atacak. Ben onlara yardımcı olacağım. Onlar bana gol attıracak. Bu böyle devam edecek. İnşallah sonunda yine hep beraber şampiyon olacağız.
Yani sizin aranızda bir rekabet yok.
Tabii tabii kesinlikle
Asla.
Sen attın. Peki şunu diyor musunuz?
kesinlikle.
Bak ben gol attım diyor musunuz?
Yok yok yok, onlardan kim gol atarsa şu konuda ben kendi adıma çok eminim.
Yok, hiç öyle.
Kim gol atarsa diğeri daha fazla seviniyor.
Aynen öyle.
Özellikle ilk üç hafta mesela Yıldıray'la Aykut gol atamadı ama onların gol attığı zaman tüm takım o kadar fazla sevindi ki. Çünkü onların üzerinde yük değil aslında. Bu takım üzerinde bir yük oluyor. Onları rahatlattığımız zaman biz de rahatlıyoruz genel olarak.
Peki. E, çok teşekkürler arkadaşlar. E, çok sağ olasın.
Rica ederiz abi. Ayağına sağlık.
E, şimdi gençleri aramıza alacağım. Gençleri de aramıza bir alalım.
Serhat gelsene.
Gel Adnancığım gel.
Değişik bir adam lazım. Ne yapıyoruz?
Adnancığım en çok golü kim atacak?
Aykut abi kim atacak?
Aykut.
Aykut abi atar. Yıldıray abi atar.
Yıldıray sevmiyor musun sen?
Ben seviyorum.
Bu yabancı futbolcumuz abi.
Öyle mi?
Transfer.
Aynen.
Hadi kim yapıyor?
Yeni de.
Şu an yayındasın.
Yani şu an yayındasın.
Tamam, ne söyleyeyim?
E, yabancı futbolcu değil, Türkçe konuşuyor ama.
Türkçe yeni öğrendim.
Türkçe'de var bize, yeni öğrendim. Tercümanım Oğuzhan. Çek onu da çek.
Ne ilk öğrettiği kelime neydi sana? <laughs> Evet. Evet arkadaşlar. E, tabii e, böyle şeyler de oluyor. E, Adnancığım, e, şunu merak ediyorum.
Buyur abi.
E, saçlarınla alakalı sana
<laughs>
herhangi bir şeyler söylüyorlar mı?
Beğeniyor abi herkes.
Ercü.
Saçlarını.
Evet sen, sen...
Ercüment abi takım kaptanı olarak seni çağırıyor abi, gel.
Abi sen de yok diye beni kıskanma. Lütfen.
Hangimiz daha karizmatiz?
Ya bunu...
İzley izleyenler de bize şey yaparsa.
Abi bence sensin.
Tabii hangimiz daha karizmatiz?
Ya <laughs> ben bu konuda bir şey demek istemiyorum.
Yani izleyenler de bize. Peki arkadaşlar çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz abi.
Ee,
Ercüment abi.
kaptan en son gelmez diyor. Yayınımıza katılmıyor arkadaşlar. Ve bize tri, e, trip atıyor şu anda. Ee, biz yanına gidelim onun. Biz onun yanına gidelim. Evet. Ercüment abi.
Gel abi.
Sen boyun çok fazla uzun. Ben geldim kendim.
Nasılsın abi, hoş geldin.
İyiyim, hoş bulduk. Sen nasılsın?
İyiyiz abi, Allah aşkına.
Ee, üç tane şampiyon var e, bu takımda. Yani geçtiğimiz sezon şampiyonluklar yaşayan üç kişi. Sen neler söylersin?
Aynen.
Tekrardan e, bir şampiyonluk daha Allah nasip eder mi?
İnşallah, inşallah. Ya hedefimiz zaten şampiyonluk. Takım da kurulurken o niyetle kuruldu. Gelen oyuncuların da zaten kalitesi ortada. Ee, başta kulüp başkanımız olsun, yönetimimiz olsun, işte Murat abimiz, hocalarımız. Herkes zaten hedefe odaklanmış durumda.
İnşallah biz de sonunu getirebilmek için elimizden gelen mücadeleyi yapacağız. Hem o yaşadığımız şampiyonluk tecrübesini hem dediğim gibi oyuncu kalitesini sahaya yansıtabilirsek inşallah sezon sonunu güzel bir şekilde tamamlayabiliriz.
Tesisleşme de oluyor bu esnada. Çankaya Futbol Kulübü Türk futboluna yatırımlar yapıyor. Ee...
Yani hedefler tabii e, kulübün hedefleri bizim bu seneki hedefimizden daha yüksek. Biz şu anda bir yıllık bakıyoruz hedefe. Sezon sonu şampiyonluk ama kulübün hedefleri daha yüksek. Yani kulübün hedefi...
Niye sezon sonu futbolu bırakacak mısın sen?
Yok estağfurullah, o açıdan demiyorum. Yani bizim hedefimiz, biz kısa tutuyoruz. Bizim hedefimiz bu sene e, emeğimizin karşılığını almak, şampiyon olmak. Ondan sonra tekrar biz hedef koyacağız ama tabii kulübün hedefi daha uzun vadeli oluyor onların hedefleri. Dediğim gibi onlar Süper Lig'e kadar kulüp bir hedef belirledi kendine. Biz de bunun bu sene ilk öncüleri olduk. E dediğim gibi inşallah bunu tamamlayacağız. Tesisleşme konusunda da tesislerimiz çok hızlı şekilde zaten yapıldı. Bitirildi. Şu anda gayet güzel bir tesisimiz var. Ya dediğim gibi burada her şeyimiz şu anda gayet iyi, rahatız. Tek e, yapacağımız şey sahada sonucu alabilmek.
Sayın Sportif Direktörünüz Murat Daldık hakkında neler söylersiniz?
Murat abi görmüyoruz sonucu. <laughs> Murat abi şöyle. E, Murat abi sportif direktörlükten öte bize burada abilik yapıyor. E, sağ olsun bugüne kadar yanına birçok meselede gittik. Birçok olayda onu sıkıştırdık. E, hiç bizi geri döndürmedi. Bize abilikte, bize abilikten başka bir şey yapmadı.
Sen bir şey mi dedin?
Gerçekten burada e, bir başkanımız da öyle. Yani hep e, bir çizgimiz var ama genelde bir aile ortamı var. Bir abi kardeş gibi gidiyor ortamımız. Ondan dolayı biz Murat abimizden de çok memnunuz. Gerçekten burada çok çalışıyor. Geçen hafta deplasmana gidiyorduk abi. Muş deplasmanıydı. Sabah altıda aşağıdan sesi geliyordu. Hadi uyanın artık diye.
Geçen hafta siz e, bir değil üç deplasmana gittiniz bu arada.
Aynen aynen öyle şeyimiz de oldu. Ondan dolayı dediğim gibi Murat abi çok sağ olsun. Allah razı olsun. Dediğimizi iki etmiyor. Şu anda her şey güzel gidiyor abi.
Peki çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim abi geldiğiniz için, sağ olun.
Ee, çok sağ olasın.
Ayaklarınıza sağlık.
Eyvallah.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet Apocuğum.
Ee,
Şey meselesinde de e, kaptan en son gelirim ilk gelir meselesinde de Aykut, Aykut'a çok takılmam lazım benim abi.
Ama hayır hayır.
Onu zinde tutabilmem için. <laughs>
sağ olasın. Ee, Murat abi, e, güzel bir aile birlikteliği oluşmuş.
Evet.
Ya biz bunu gözlemleyebiliyoruz.
Evet.
Takım içinde illaki e, futbolcular arasında e, kavgalar bazen olacaktır. Atışmalar olacaktır ama hani dışarıdan gözlemlediğimiz kadarıyla e, iyi bir e, takım olgusu var, iyi bir birliktelik var ve e, tesisleşme noktasında da iyi atılımlar yapılıyor.
Evet.
Neler söylersin?
Şimdi e, bizim saha içinde, takım içinde futbolun bir dili var. Tamam mı? Bir lisanı var. O lisanı konuştuğun zaman tabii yılların verdiği e, tecrübesiyle e, çocuklarda da frekansın uyduğu zaman özellikle teknik direktör ve teknik heyetle birlikte e, güzel bir yol almaya başlıyorsun. Tabii ki yani e, Hayatına ilk defa bir araya gelen insanlar var. Her fikrin uyuşacağı diye bir şey yok. Tabii ki fikir ayrılıkları olacak. Her şey uyarsa bir problem var. Ama biz bunları konuşarak, aramızda istişare yaparak, başkanla konuşarak, onunla da istişare yaparak, başkan istişare yapmadan bir karar alıyor. Tabii en son sözü o söyler. Sağ olsun, e, burada herkes, futbolcusu, teknik heyeti, ben, hepimiz değer görerek çalışıyoruz. E, bu da meyvelerini veriyor. E, gördüğün gibi bir ortam oluyor. Sağ olsun hocamla e, güzel bir istişare içinde çalışıyoruz. Güzel bir omuz omuza çalışıyoruz beraber. Güzel bir çalışmamız var. E, bu da bu havayı yaratıyor burada. İş artık başlara kalıyor. Onları da Sayın Teknik Direktörümüz
Hocamıza da geçeceğiz birazdan. Hocamıza da konuşacağız. Hocam orada biraz işleri var.
yok.
Ee, şunu merak ediyorum. Ee, şu an e, iki tane yeni saha yapılıyor.
Evet.
Ee, burası var. Ee, bir de stadı kullanıyorsunuz.
Evet.
Başka bizim bilmediğimiz.
Şimdi maçları statta oynuyoruz.
Şimdi tesisi çekemedik çünkü tesiste şöyle bir durum var.
Evet. Şimdi suni sahamız bitmek üzere. Onun yanına da doğal çimimiz gelecek. Yaklaşık bir, bir ay içinde hepsi tamamlanmış olacak.
Tesisleşmeler var. Şimdi bir gün ziyaret edip tesiste tam olarak bittiğinde tesisi de komple çekeriz.
Yani ben yıllardır kulüplerde çalışıyorum. Allah razı olsun Maruf Başkanımızdan.
Çok kısa sürede.
Ee, bu kadar, yani bence bir rekor. Bu kadar kısa zamanda yaklaşık iki buçuk ay içinde atıl olan bir yeri, yani insanlar önünden geçmediği bir yeri sıfır beş yıldızlı hale getirdi. Kullanılır hale getirdi. Tesisimiz var diyebiliyoruz. Yani geçici değil, idare edilecek bir hale getirmedi yani. Resmen yüzde yüz bir te- tesis yaptı. Ben buradan herkese tekrar çok, çok teşekkür ediyorum. Hocam da gelmek üzere zaten.
Hocam. Hocam sizi de şöyle alayım.
Evet. <laughs>
Evet.
Evet hocam.
Evet.
İki Konyalı gurbette beraber hocam.
Evet, eee, hoş geldiniz öncelikle.
Nasılsınız? Hoş bulduk.
Eee, teşekkür ediyoruz. Bizleri onurlandırdınız. E, herhalde takım hakkında biraz bilgi alacaksınız.
Hocam
Hedefler,
Şimdi sizin
yani biraz
beklentiler.
konuşacaklarınız vardır hocamla. Ben sizi baş başa bırakıyorum.
ben teşekkür ediyorum.
Tamam.
Hocam e, kısaca e, şöyle alayım hocam sizi. O gül yüzünüzü, yakışıklı yüzünüzü şöyle bir görelim.
Tabii şimdi <laughs> teşekkür ederim. Eee, şimdi öncelikle e, anlaşma yapıldıktan sonra e, Sayın Maruf Başkanımızla ve yönetim kurulumuzla, sportif direktörümüzle e, birlikte e, önümüzdeki yani bu yılın e, hedefli bir takım yapılanması adına e, çeşitli birbirimize desteklerimiz, önerilerimiz oldu.
Şöyle alayım hocam. Evet hocam.
Ortak akıl içerisinde bu lige uygun, karakteri düzgün, e, bu ligde hedefi kovalayabilecek karakterde oyuncu gruplarını tespit ettik. Yine ortak akılla hep birlikte. Gerçekten bu konuda birbirimize çok saygılıydık. Çok birbirimizin önünü açtık oyuncu seçimi konusunda. E, karakterli bir oyuncu grubunu topar, topladığımızı düşünüyorum. E, hedefimiz belli. Hedefimiz e, şampiyonluk. Yani bu, bu gruptan çıkmak istiyoruz. E, Lige başladığımız bölümde gerçekten e, ayrı ayrı yerden gelen, çünkü sıfır kilometre bir takım kurduk. Ayrı ayrı yerlerden gelen karakterler ve oyuncu yeteneklerini bir takım haline getirmek kolay bir iş değil. E, bunu e, kısa sürede ne kadar atlatabilirsek bu Çankaya F K adına e, çok büyük bir avantaj olacak. İnşallah bunu da atlatacağız. Çünkü futbolcularımın arzuları, istekleri, başarılı olma düşünceleri, coşkuları üst seviyede. Tabii lig uzun bir maraton. Bu uzun maratonda e, inişli çıkışlı grafikler olacaktır ama biz e, şartlar ne olursa olsun hedefimizden hiçbir şekilde sapma olmayacak. E, Çankaya F K'yı e, istediği hedefe ulaştırmaya çalışacağız. Futbolcusuyla, e, başkanıyla, yönetimiyle, teknik heyetiyle. E, taraftar kitlemiz, evet şu anda taraftar kitlemiz gözükmüyor.
Olacak, olacak, o da olacak.
Ama inanıyorum ki bu takımı seyrettikçe keyif alacaklar, zevk alacaklar ve bir kitlenin oluşacağını düşünüyoruz. Ee, yani başarılı olmak istiyoruz. Ama dediğim gibi her zaman ben e, ayağım çok e, yere sağlam basan bir e, teknik adamım. E, lig uzun maraton. Bu maratondaki eğer o kadro istikrarını, sonuç istikrarını, puan istikrarını korursak e, öyle gitmek istiyoruz daha açıkçası. E, iyi bir takımız, iyi bir ekip e, çalışması var aramızda. E, ama e, tabii ki e, grubumuz, grubumuz zaman ihtiyacımız kesinlikle var.
Zaman. Dengeli bir grup hocam. Yani ne kadar Çankaya insanlar transferde ön plana çıkarmış olsa da dengeli bir grup.
Dengeli bir grup. Tabii. Hiç, hiçbir şekilde e, bu grupta e, ben şampiyon oldum düşüncesine sahip olmamalı. E, çünkü şampiyonluklar veya da başarılar çalışarak, isteyerek, coşkuyla ve bütünleşerek bir aile yapısı içerisinde oluşan kulüplere daha çok yakın. Biz o yolda yürümek istiyoruz. Ee, onun için de e, dilerim başarılı sonuçlar alırız.
Hocam çok teşekkürler.
İstikrarlı sonuçlar alırız.
Çok sağ olun. Ee, bizleri kırmıyorsunuz hiçbir zaman için. Ben de size başarılar diliyorum.
Evet.
Antrenmanda başlamak üzere hocam. Ben de sizi fazla tutmayayım. Çok sağ olun.
Ne demek? E, çok teşekkür ediyorum. Buraya kadar tekrar geldiğiniz için.
Çok sağ olun hocam.
E, İnşallah Çankaya F K'yı e, sahadaki futboluyla, duruşuyla, takım olgusuyla insanlara daha güzel anlatma e, ve ifade etme şansını bu yıl e, bulmuş oluruz.
Hocam çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Teşekkürler. Sağ olun.
Evet, Transfer Merkez T V izleyenleri, bir vlogunda, uzun konuşmalı bir vlogunda sonuna geldik. Çankaya Futbol Kulübü'nü ziyaret ettik. Antrenmanlarını gözlemledik. Şöyle baktığımız zaman da arkada şu an onlar da antrenmana başlamak üzereler. Biz de çok fazla onları rahatsız etmeden antrenmanda burada videomuzu bitirelim. Çok sağ olun. Herkese görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.